Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi yüreğinizden geçirdiğiniz sıkıntınız her neyse ki herkesin bambaşka malum hayat sınavları var. Her zaman söylüyorum, yüreğinizdekine odaklanarak dinleyebilirsiniz. Güzellikler bizim olsun. Ayın son günleri herkese uğur getirsin. Ben şimdi kolektifin adına kapattığım fincanımı yorumluyor olacağım. Neyse halimiz o çıksın falımıza dedikten sonra şöyle gördüklerimi dilimi döndüğünce aktarayım. Evet, iç dünyanızda taşıyacağınız, bakın bir yük taşıyorsunuz ama bu yük sizin taşıyabileceğinizi aşan bir yük. Şimdi aslında sözde iki kişi taşıdığınız için hafif olması lazım bu yükün. Fakat biriniz geçmiş, biriniz geleceğe baktığı için asla bu yükü ortak eşitlikte taşıyamıyorsunuz. Yani kafada, zihniyette bir şekilde uyuşmayan, oturmayan bir şeyler var burada diyor aslında burası bana. Hay Allah ya. Şimdi şunu söylemek isterim. Her neyse bu sıkıntı ettiğiniz konu, bir süre onunla ilgilenmişsiniz. Milletin de cafcaflanmasını boş verin siz. Hani millet de böyle var ya, taşın altına elini sokmayacak ama çok konuşuyor ya dediğiniz bazı durumlar var. Ve arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim istiyorum açıkçası. Milleti dinlediğiniz zaman afallamışsınız. Dinlememeyi tercih etmelisiniz. Ailevi olarak da ayrıştığınız bir nokta olduğunu gösteriyor burası bana. O yüzden ben derim ki size gerçekten boş verin. <laughs> En güzeli boş verebilmek. Takarsanız ciddi ciddi kafanız bölünmüş olacak. Şimdi bir kalp görüyorum. Bu kalbi de kırgın bir kalp olarak vermiş zaten. Kalp kırgınlığı yaşadığınız noktayla alakalı bir tank var. Karşınızdaki bir insan bu tankla binmiş, kalbinizin üstünden böyle Allah ne verdiyse gelmiş geçmiş gerçekten. Yani bu şu demek, sizin hayatınızda bir kere ne olursa olsun maalesef sanki hepsi bir oldu da bana çullandı dediğiniz bir süreç. Çünkü köklenmekle alakalı kök aile olarak bakıyor. E harfi var. Böyle ağaç çıkmış resmen. Ama bu ağaca tırmanan, dışarıdan tırmanan, işte yıkmaya çalışan, yükünüze yük katan sıkıntılı insanlar da var. Adeta kökü sökmeye çalışıyor birisi. Yani bu da şu demek arkadaşlar. Sizin hayatınızın yakınları, taş uzaktan gelmediği bir süreç içerisindesiniz. O yüzden de diyebilirim ki ben büyük olarak her şekilde insanların Ya bu insanlara yaranılmıyor ya arkadaşlar. Hani hep deriz ya biz. Tüh be, yaranamadık. İyilik yaptık, yaranamadık. Onu yaptık, yaranamadık. Yaranılmayacaklar, yaranamayız de diyorlar çünkü. Bugününüze geldiğim o asıl konunuz. Yani aslında bugün ne yapacağız? Bugün şu noktada tıkandım dediğiniz bir şey bu. Söylüyorum. Bir kere kafanızda bir insan var. Yani aslında bu yaptığınız konuşmalar, davranışlar, tartışmalar aslında bir kişinin de hayatınızın içerisinde olduğu ve aslında onun da sayesinde ya da yüzünden dediğiniz bir durum. Yani eşinizi kolluyorsunuz gibi. Sanki böyle evladınız için gibi bir durum var burada. Önce onu söyleyebilirim. Şimdi bu evladınızı kolladığınız konu, ben 3 rakamı görüyorum yanında. Ya da işte belki de ayrılmaksa bunun adı arkadaşlar, evlat da burada etkileniyor diyorsunuz. İşten çıkmak, belki de çocuğunuz gibi baktığınız eviniz, aileniz, bireyleri, yani anneniz, belki de babanız, bilemedim. Şimdi burada birisi için yapmanız gereken bir <clears throat> görsel var. O yüzden de kafa kafaya vermiş birisiyle, bence o yüzden boşanmak diyemiyorum mesela buna. Ama birisiyle kafa kafaya verip ve bir şey konuşmak durumunda kalıyorsunuz. Bu da artık nasıl yaparız ki diye son kararınız olacak bir malın üstüne çıkmış gibisiniz. Bu mal dediğim parasal bir konu da olabileceği için siz bir parayla alakalı gündem içerisindesiniz. Ve aslında edindiğiniz şey çok net var. Yani bu benim hakkım dediğiniz bir ediniş var burada. Bir hak ediş var aslında. Ama bu hak edişle alakalı şöyle bir şey var. Ben ne yapacağım dediğiniz bir noktada şunu yapıyorsunuz. İki kişi karşınıza gelecek, bir şeyler konuşmaya çalışıyorsunuz. Ve bu konuştuğunuz noktada da aslında işlerin daha da açılmaya başladığı ya da aslında rayına oturmaya başladığınız bir sisteminizin olduğunu göstermiş. Bu da çok rahatladığınız anlamına gelir. Bu biraz da olsa hak edişiniz var. Şöyle demek istiyorum. Bu hak ediş neyin hak edişi arkadaş? Parasal anlamda arkadaşlar bir mal alış, malın bir kısmı da olsa var dediğiniz bir şeymiş gibi çıkmış. Yani o yüzden de diyebiliyorum ki sizin burada İçiniz rahat. Önce onu söyleyeyim. Bu bir müjde mi? Evet, müjde. Onu da söyleyebilirim. Neden? Çünkü rahatladığınız bir Kasım sonu var. Böyle insanların şuradaki gibi çekiştirdiği kök sorunları var dedik ya. Buradaki gibi çekiştirdiğinden ziyade daha çok sanki orta yolu bulabilmek için adımlar atılmaya başlamış. Bu da sizi rahatlatmış. Yani Türkçesi şu demek oluyor bunun. Sizin artık eskisi gibi art niyetli mi değil, artık kabul mü etmişler? Bir şekilde bir rahatlama görseli olarak çıkmış çünkü. Bunu ben şöyle değerlendiriyorum. Çok bir vade yok. Kasım bitimi sizin artık halay çektiğiniz bir görsel var burada. Oh be dediğiniz bir görsel. Kasım bitimine tekabül ediyor. İki defa bir şey konuşacaksınız. Bu konuştuğunuz kişiler de sizin dostunuz. Yani ah vah bak gördün mü almışlar değil de çok şükür aldınız hadi gözünüz aydın diyenler var. Şimdi küçük bir imza gibi gördüğüm bir şey var arkadaşlar ama bu imzayı şöyle değerlendirdiğim için ne demek lazım buna siz cevap verin şimdi, olur mu? Çünkü diyorsunuz ki benim hayatımda şu imzayı attım ya ondan sonrası rahatladım. Yani size göre hak ediş olarak görünen bir şey. İşte imza, mahkeme, buna ne diyecekseniz artık siz. Yani Buket Hanım çocuğumun sınavının sonucunu bekliyorum, temiz gelir efendim. Temiz gelir yani. İçini rahat tut görseli var burada arkadaşlar bu anlamda. O yüzden de şey diyebiliyorum ben. İnsanların keyifle dans ettiği bir zaman. Ay çok konuşulacağınız bir şey. Çünkü milletin de beklemediği bir şey olmuş gibi. Neden? Çünkü sanki ya sizin bu kadar güçlü olmanızı beklemiyorlarmış. Ya da adeta böyle sizin bu aldığınız hak ediş dediğiniz konu neyse bununla alakalı da yoruma açık. Niye çok yoruma açık bir şey oluyor anlamadım. Çok yoruma açık. Yani çekemedikleri için. Bu arada aileler ikiye bölünür. Özellikle aileler ikiye bölünürden kastım da şu bu arada. Hayatınızda aile kavramındaki yaşadığınız bu gelişmeleriniz milletin çok şeyiyle alakalıymış gibi. Fikri çatışması da sağlayacak. Amcalarınıza görüşmezseniz, kayınvalidelerinize küserseniz, ya birilerine siz bir tavır alacaksınız. Çünkü birileri artık o aldığınız, hak ettiğiniz şey gözü götürmez görsellerde. Bu da zaten hak edişinize art niyetli bir yaklaşım olduğu için de sizin de çok net bir şekilde seviyeli davranmaya niyetli oluşunuz.
Niyetlisiniz yani. Buna çok net niyetlisiniz. Tamam görüşmeyeceğim gerekirse diye. Sizin de işinize gelir. Çok da iyi niyetli olduklarını düşünmüyorum zaten. İki kişi çak yapıyorsunuz. Burada bence bir beraberliğiniz. Yani ben size evli olduğunuzu düşünürüm. Hayır efendim ben evli değilim. Tamam o zaman sen oğlunla mısın? Kızınla mısın? Gelininle misin? Gelininle sana mı karşıydı bu insanlar? Amcangiller mi sizin aile bireylerinize takmış bu kadar kafayı? Kardeşini mi kolladın? Ben burada kime ne yaptığını bilmem. Ama ikiye bölünmüşlük net. Sen de zaten aman ha benden uzak Allah'a yakın dediğin insanlar. Çok da büyük kayıplarım var diyemiyorum o yüzden. Şimdi özellikle Aralık ayında bir ağacın devamlılığı var ama palmiye ağacı gibi çıkmış. Ben hayat ağacına murada ermek derim. Palmiye ağacına ne diyeceğiz şimdi? Hani keyfiniz yerinde göstergesi çünkü o da. O yüzden arkadaşlar gözünüz aydın. Aralık ayında yine konuşulursunuz ama çok da takılmayacaksınız. En güzeli de takılmamak olur zaten. Benden size dost tavsiyesi isterseniz inanın takmayın. Yani taktığınız kişilerin düşünceleri şey gibi, sen ne biçim annesin diye annelerinizden vurmaya kalkar, babalığınızdan vurmaya kalkar. Gel gör ki sen benim kadar anne baba olsaydın da bunlar olmasaydı diyesiniz gelir. Büyüklük bende diye söylemiyorsunuz. Onlar da sizi zayıf sanıyor. Yani insanlara cevabı vermeyin bile gitsin, susun gitsin. Bu karışıklığınız tamamen konuşulmanızdan. Milletin gözü götürmeyeceği, konuşulacağınızı bildiğiniz bazı şeyler var. Çok da takılmadığınız için geçmiş olsun desem olur gerçekten. Bunun dışında şunu da söylemek istiyorum. Bol konuşulma sadece yine hane içine veriyor maalesef. Yine dedikoducu bir sülale yapınızın aslında işte boş konuşmaların olduğu aslında gibi gibi çok da önemsememeniz gereken bir durum olduğunu söylemiş. Onu söyleyebilirim. Bunun dışında diyorum ki ben her şekilde burada temiz bir enerji alıyorum arkadaşlar. Bu temiz enerji sizin iyi niyetinizden. Siz gerçekten iyilik yap denize at sistemiyle ilerletmişsiniz işlerinizi. İşte milletin de o yüzden çok daha gücüne de gider, zoruna da gider. Gitsin. Siz kendiniz emin olduktan sonra iş tarafına bakıyorum. Yine boş konuşmalar var. Tamam bırakın konuşsunlar diyesim geliyor. Aile tarafı zaten sadece boş konuşmaktan ibaret olduğu için çok takılmayın derim. Sadece burada ailevi olarak, aşk hayatı olarak bir beklentiniz varsa bu yaşadıklarınızı çok ilişkinize yansıtmamaya çabalayın. Yani çabanız ne olsun? Bence bu olsun. <laughs> Yani en azından evlilik hayatınızda, aşk hayatınızda bir huzuru hak ettiğiniz bir şeyi yaşadığınızı görüyorum. Yaşamak için de biraz belki de şey yapmak lazım. O tarafla ilgili en azından aşk hayatınızla alakalı susmak ya da işte ilişkiyi yansıtmamak gibi bir durumunuz olmalı diye düşünmekteyim.
Boş konuşulduğu için şöyle yapacağım, göreceksiniz. Yani bunun sonrası ne? Ne yapacaklar Buket Hanım bunlar bize? Ya tutturdular bir haksızlığa uğruyor. Bizim malımızı aldılar, paramızı. Bırakın ilahi adalete. İlahi adalete bırakmak en doğrusu. Ya çünkü ergeç tecelli ediyoruz. Senin yapacağın şey sınırlı. İnanın ilahi adaletin vereceği o ceza senin içinin yağlarının erimesini sağlar, sen de görürsün. O yüzden diyorum bırakın arkadaşlar diye. Yoksa elbette ki canınız acıyor, elbette ki hak etmediniz. Evet, burada hemfikirim. Yani herkesin başına geldiğinde demesi kolay Buket Hanım. Ah canımız çok acıyor. Çok haklısınız. Ama işte bir şey değişmiyor ya. O yüzden diyorum. Bu insanların bu kadar kötü niyetli olup da ders alacaklarını beklemek bizim kendi yaptığımız kötülük. Kendimize kötülük ediyoruz. Değişmeyecek çünkü o insan. Şimdi o yüzden maddi anlamda bakıyorum konuşuluyorsun ama ekmek paranda verdiğin emeklerinin karşılığını alacağın bir bereketin var. Yani kim ne derse desin sen o bereketin sahibisin. O yüzden çok da şey olmaz. Zeval gelmez, işine zeval gelmez, öyle diyeyim. O yüzden de emek verdiğin ne varsa karşılığını alacaksın kartı çıktı. Özellikle hane içerisindeki konuşmalar, birileri artık cephe alacak ve siz artık belki eskisi kadar samimi olmayacaksınız ya. Aman çok da kayıp mı değil işte. O yüzden diyorum ki bak Aziz kartı, o inatçı, o dediğim dedik diyecek. O bakar söylenir ama her şey o söyleniyor diye doğru değildir. Sen kendinden emin bir şekilde devam ediyorsun hayatına. Yolun da açık bu anlamda. Boş ver gitsin onun inatçılığı. Koruma da kartıdır aynı zamanda. Belli ki sen iyi niyetinin karşılığını alacaksın. Evliliğinle ilgili de bak. Hani milletin senin hayatında konuşması hiçbir şey değiştirmez. Sen maddi manevi verdiğin emeklerinin karşılığını alacağın bir zaman dilimine doğru gidiyorsun. Emek verdiğin kadar karşılığını göreceksin. İçini rahat tut kartıdır bu da. Sadece görebildiklerimi aktarmaya yine çalıştım. Yine sadece dilimden geldiğince, görümün gördüğünce ifade etmeye çalışıyorum. Biraz fallarımla alakalı böyle çok dostane bakıp aslında yaranızı anlıyorum. Çünkü hepimiz diyorum ya, dersiz insan bence yok. Var diyen yalan atar. Bakıyoruz böyle, hatta şey deriz ya, o kadar parası malı mülkü var ya, bu insan niye mutsuz işte. Her şey parayla pulla da olmuyor arkadaşlar. Hayat o kadar acımasız ki herkese yetiyor mesela. O yüzden de ben sadece hani yaranıza da merhem olabilsin diye söylediğim için, böyle yorumlarda bulunduğum için falla dost sohbeti bir karışık oluyor bende. Dönüşleriniz için sonsuz teşekkür ederim. İyi ki varsınız gerçekten. Ben hep şunu söylüyorum çünkü ilahi adalet dediğimiz sistem öyle iki günlük değil. Her zaman tam da istediğin kadar zamanında, aslında tam da zamanında bir şeyleri vermiyor olabilir sana. Ama er geç dönüyor.
O çark dönüyor ve bir bakıyorsun ki sana şu kötülüğü yapmış insan bir gün başı ağrıyor. Duyuyorsun bunu. Önüne getiriyor Rabbim bunu. O yüzden sabır diliyorum öncelikle. Geçecek çünkü kalıcı değil. Yani her gecenin bir güneşi mutlaka değil mi doğuyor? O zaman bu sıkıntıların da bir çıkış yolu, o kapı açılacak, emin olun buna. O yüzden arkadaşlar diyorum her zaman ilahi adaleti teslim edin. Aman beddua ile ağzınızı negatif bir enerjiyle beslemeyin. Neden? Çünkü nasıl geçmişteki sıkıntılarını aştıysan bu sıkıntıları da aşacaksın. Ya sabır, sadece ya sabır. Şunu söylemek isterim son olarak arkadaşlar. Sağlığınızla sınanmıyorsanız çok şükür günümüze deyin, çünkü geçecek bugünlerde. Yeter ki sağlıktan sınanmayalım. Varsa hastalarınız bolca şifalar diliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.